Evet, herkese selamlar. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayım. Bugünkü konumuz ne? Öğretmenlik Mesleği Kanunu ve bu kanuna göre öğretmenlikte atamalarda değişen hususlar neler? Bunları objektif bir şekilde ele almaya çalışacağım. Bu bağlamda çok fazla bu kanun üzerinde tartışma var. Lehinde ve aleyhinde olan görüşler var. Ben hiç lehinde ve aleyhinde olan kısma girmeden tıpkı Edward de Bono'nun beyaz şapkasındaki gibi bakarak olaya kanun metni üzerinden bu metni açıklayabilirsem ne mutlu bana, açıklamaya çalışacağım daha doğrusu. Şimdi bu kanuna baktığımda hakikaten bende de çeşitli kanaatler oluştu. Yaklaşık olarak 21 yıldır öğretmen adaylarının bilfiil öğretmenlik eğitimleri sonrasındaki süreçlerinde bulunuyorum. Öğretmen adaylarına eğitim bilimleri dersleri veriyorum. O konuda yayınlar hazırlıyorum. Ve ne kadar güç, ne kadar zor, ne kadar yıpratıcı bir süreç olduğunu biliyorum. Bu bağlamda öğretmen adaylarının yeni kanunla düzenlenen şekliyle nasıl ataması yapılacağını, hangi süreçlerden geçeceklerini detaylı bir şekilde net anlatmaya çalışacağım. Bu noktada tabii kafa karışıklıkları var, çeşitli yorumlar, çeşitli şeyler var. Bu konuyla ilgili internette ben de baktım. Ama net olarak kanun metni üzerinden benim anladığım şekliyle olan kısmını ben size aktarmış olacağım. Umarım yararlı olur. Kaygısı olanların kaygılarıyla ilgili gerekçelerini de gayet iyi anlıyorum. Ancak bu bağlamda baktığımızda kanun şu an yürürlükte. Ama şey konusunda bilgim yok açıkçası. Bugün benim bu videoyu çektiğim tarih 14 Ekim 2024 Pazartesi günü. Kanun 10 Ekim'de kabul edildi ama henüz resmi gazetede yayınlandı mı o konuda bilgi sahibi değilim, bakmadım da. Şimdi kanun 22 sayfalık bir kanun metninden oluşuyor. Bu metinde özellikle 3. bölüm öğretmenlerin nitelikleri, seçimi, hazırlık eğitimi, öğretmenliğe atama ve yer değiştirmelerini kapsayacak şekilde ele alınmış. Ve ilk olarak ne ele alınmış? Madde 7'de öğretmenlerin nitelikleri ve seçimi başlığı altında kimlerin öğretmen olabileceğine dair bir başlıklandırma yapılmış. Deniyor ki öğretmenlikle ilgili bir tanımlama yapılmış. İlk önce öğretmenlik deniyor. Bir genel kültür, özel alan ve pedagojik formasyon gerektiren, öğretmenlik meslek bilgisi gerektiren özel bir uzmanlık mesleğidir diye öğretmenliğin bir çerçevesini çizmiş başlangıçta. Daha sonrasında demiş ki öğretmenliği esas teşkil eden bölümlerden en az lisans düzeyinde yüksek öğretim programlarından mezun olanlar ve o süreçlerden başarılı olanlar arasından seçilir demiş. Şimdi burada özellikle eğitim fakültesi mezunu olma şartı koymamış. Şu anki fiilen uygulamada da biliyorsunuz çeşitli bölümlerden, öğretmenliğe kaynak teşkil edebilecek nitelikte olan bölümlerden değil, pedagojik formasyon alarak süreç içerisinde öğrenciler eğitim bilimleriyle ilgili çeşitli dersler alarak öğretmenliğe başvurma hakkı kazanıyorlar. Fiilen durum budur. Bu bağlamda özellikle şöyle bir şey de var. Bu esasları, yani kimler öğretmen olur, ne şekilde şartlar aranacak, hangi alanlardan öğretmenliğe atama yapılabilir, hangi yükseköğretim programlarından, bu niteliklerin bakanlıkça belirleneceği de belirtilmiş. Yani şu an 2014 sayılı Mart 2014 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam Tebliğler Dergisi'nde kimler öğretmen olur, hangi öğretmenlik alanları hangi dersleri okutur şeklinde bir Tebliğler Dergisi'nde tablolar vardı. Orayı şu aşamada baz alıyoruz ama bu tabii Tebliğler Dergisi 2014'te çıkan şeyde çeşitli güncellemeler de olmuş. 2024 yılında en son Ağustos ayının 8'inde Ağustos ayının 6'sında bir güncelleme var. Zaman zaman bakanlık orayı güncelliyor. Hazırlık eğitim peki nasıl olacak şimdi? Adaylar diyelim ki KPSS sınavına girdiler. Deniyor ki hazırlık eğitimi süresi 4 dönemdir. Yani 4 dönem derken dönemin süresi yalnız bu noktada belirtilmemiş. 4 dönem içerisinde hazırlık eğitimini alacaklar. Ama diyor ki adayın mezun olduğu yükseköğretim programına göre gerekirse bu 3 dönem olarak da uygulanabilir. Muhtemelen şöyledir bu. Şöyle yorumlanacaktır diye düşünüyorum. Eğitim fakültesi mezunu olanlar 3 dönem, eğitim fakültesi mezunu olmayanlar 4 dönem şeklinde bu eğitimi alacaklar gibi yorumlanabilir. Bunun yanı sıra öğretmenlikle ilgili çeşitli şartlar koyulmuş. İşte Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı olacak, kamu haklarından mahrum olmayacak, çeşitli suçlardan mahkum edilmemiş olacak, herhangi bir şekilde devlet memurluğundan çıkarılmamış olacak ya da askerlikle ilişkisi olmayacak. Askerlikle ilişkisi olmayacak derken burada askerliğini yapmış olmak ya da ertelemiş olma şartı var. Yani hani askere gitmeden öğretmen olunabilir mi? Evet, askere gitmeden önce öğretmen de olabilirsin. O konuda sıkıntı yok. Ve diyor ki ÖSYM tarafından yapılan sınavlardan alanlara göre bakanlıkça belirlenecek sınav puanına sahip olmak. Bakanlıkça belirlenecek sınav puanında nasıl oluyor? Bir kesme noktası belirleniyor. Mesela diyelim ki 150 kişi alacaklar bir branştan. İlk 150 kişi hani bağıl değerlendirme yapılarak 150. kişinin puanı aslında ne oluyor? Bu noktada taban puan gibi düşünülüyor. Ve herhangi bir şekilde sağlık engelinin olmaması gerekiyor adayların bu konuda. Bu da neyle sağlanacaktır? Bir hastane raporu alarak sağlanacak. Bunun yanı sıra diyor ki hazırlık eğitimde alınacak adaylar atama izni verilen pozisyon sayısını geçmemek üzere. Mesela 150 kişilik kontenjan verildi. 150 kişiyi geçmeyecek şekilde sınav puanı üstünlüğüne göre belirlenir. Yani KPSS puan üstünlüğüne göre. 500 kişi mi alacak? O bölümdeki ilk 500 kişi arasına girecek kişi. 3000 kişi mi alacak? İlk 3000 kişiye girecek kişi nereye girebilmek için? Hazırlık eğitimine girebilmesi için. Peki hazırlık eğitimde ne olacak ve nasıl başarılı olacak aday? Diyor ki hazırlık eğitimde bir teorik kısım var, bir de uygulamalı kısım var. Teorik derslerden en az 2 yazılı sınav yapılacak. Yazılı sınav. Ve bu derslerden ortalama 100 üzerinden 60 olmalı. Yani 60 alanlar başarılı sayılacak bu teorik kısımdaki sınavlarda. Eğer başarısız olursa öğrenciye bir ek sınav hakkı verilecek. Yani öğretmen adayına ek bir sınav hakkı verilecek. Ve yine o ek sınavda 60 ve üzerinde alırsa öğretmen başarılı olacak. Eğer sınavlar sonunda herhangi bir dersten başarısız olanlar, bak yani birden fazla ders değil, tek bir dersten bile başarılı olsanız akademiyle ilişkiniz kesilmiş olacak. Demek ki teori kısmındaki herhangi bir dersten başarısız olunduğu takdirde akademiyle, Milli Eğitim Akademisi ile bağ kesilecek. Öğretmen adayı bu bağlamda akademiyle bağını kopartmış olacak. Ondan sonrasında diyor ki hazırlık eğitimde edinilen bilgi, beceri, tutum ve davranışın eğitim öğretim ortamına yansıtılmasında başarı düzeyini belirlemek amacıyla bir de ne yapılacak? 3 sefer değerlendirmeye tabi tutulacak öğretmen. Uygulamalı kısım dediğimiz kısım. Burada değerlendirmeyi kim yapacak? Uygulamadan sorumlu eğitim personeli. Uygulamanın yapıldığı kurumun müdürü, okulsa okul, size aday öğretmenlere başlarına ne verilecek? Bir eğitim personeli verecek, uygulamadan sorumlu. Bu neye göre belirlenecek? Eğer uygulama için gönderildiği okulda onun branşından varsa öncelikle baş öğretmen. Yoksa uzman öğretmen, yoksa normal öğretmen bu adayın eğitiminde sorumlu tutulacak. Daha sonrasında okul müdürü, yani gittiği okulun kurum müdürü. Ve bu bağlamda uygulama öğretmeni tarafından ne yapılacak? Değerlendirilecek. Uygulama öğretmeni dediğim biraz önceki uygulamadan sorumlu eğitim personeli dediğimizse akademiyle ilişkili olan. Orada karışıklık olmasın, yanıltmayayım ben size orada. Peki uygulama nasıl yapılacak bu bağlamda? Uygulamada şöyle bir şey var. Değerlendirme formları var. Birinci değerlendirme puanı, ikinci değerlendirme puanı, üçüncü değerlendirme puanı şeklinde puanlar olacak. Peki bu değerlendirme formlarını kim dolduracak? Bir kere akademide uygulamadan sorumlu eğitim personeli sizin için birinci değerlendirme formunu dolduracak. Eğitim kurumu müdürü, gittiğiniz okuldaki eğitim kurumu müdürü ikinci birinci değerlendirme formunu o da dolduracak. Sonrasında uygulama öğretmeni, yani size atanan baş öğretmen ya da uzman öğretmen bu formu dolduracak. Birinci değerlendirme bu. İkinci değerlendirme de aynı şekilde olacak. Yine form üzerinden. Üçüncü değerlendirme de yine aynı şekilde form üzerinden olacak. Ve deniyor ki birinci değerlendirme puanının %20'si, ikinci değerlendirme puanının %30'u, üçüncü değerlendirme puanında %50'si alınarak uygulamalı ders başarı puanınız ortaya çıkacak. Bakın ne oldu özetlersek. Uygulamadan sorumlu eğitim personeli, okul müdürü ve size atanan öğretmen. Bunlar sizi 3 kere uygulama formuyla değerlendirecekler. Birinci değerlendirme ağırlıklandırılırken %20'si, ikinci değerlendirme ağırlıklandırılırken %30'u, üçüncü değerlendirme puanı da %50'si alınarak bir uygulamalı ders başarı puanı belirlenecek. Eğer uygulamalı ders başarı puanınız 70 üzerindeyse başarılısınız. 100 üzerinden 70 ise başarılısınız. Eğer uygulamalıdan herhangi bir şekilde başarısız sayılırsanız, yani 70 altında kalırsanız akademiyle ilişkiniz kesilecek. Yani hem teorik kısımdan hiçbir dersiniz kalmayacak, bir ders bile kalırsa akademiyle ilişki kesiliyor. Hem de uygulamalı aşamadan, yani bu üç değerlendirmenin ortalaması olan değerlendirme 70'in üzerinde olmazsa akademiyle ilişki kesilmiş oluyor. Şimdi bu bağlamda peki hazırlık eğitiminin sonunda teorik derslerin başarı ortalaması, notların ortalaması alınacak. Bunun %40'ı teori derslerini kaç ders yapılacaksa bunu belirleyecek olan Milli Eğitim Akademisi olacak kaç ders alacağınızı. Ve bu derslerden sınav olacaksınız. Sınavda aldığınız puanların, yani teorik derslerin ortalamasının %40'ı, uygulamalı derslerin de %60'ı Sizin atamaya esas başarı puanınız olacak. Yani fiilen ne oldu bakın, şöyle söyleyelim. Bir teorik kısmını aldınız. Teorik derslerinizin ortalaması 100 üzerinden kaç olacak? Bunun %40'ı. Uygulamalı eğitim puanınızın minimum 70 olacak çünkü akademiyle ilişkinizin kesilmemesi için. Bunun da %60'ı alınarak bir puan hesaplanacak. Muhtemelen bu küsuratlı puanlara kadar inebilir mi? İnebilir. Bilemiyorum, nasıl değerlendirileceğine bağlı. Dolayısıyla bu puana göre atamanız gerçekleşecek. Hazırlık eğitimine devam zorunlu mu? Zorunlu. Yani devamsızlık yapma ancak sağlık durumuyla ilişkili olabilir. 10 güne kadar sağlık durumuna dayalı olmayan izin alabilirsiniz. Yani herhangi bir şekilde izin verilirse alabilirsiniz. Sağlık raporu bağlamında da 20 gün ve üzeri raporlar varsa bu sefer sizin hazırlık eğitimi tekrar almak üzere kaydınız dondurulacak. Yani maksimum 20 gün ve alt, daha doğrusu 20 günün altında 19 güne kadar sağlık kurulu raporu var. 10 günde izin kullanabilirsiniz, mazeret izni. Onun dışında şey olursa, sağlık raporunuz uzarsa kaydınız dondurulacak. Uygulama öğretmeni ne yapacak? Kimlerden seçilecek? Biraz önce söyledim. Okulunuzda, yani sizin görevlendirildiğiniz, uygulamalı eğitim yapacağınız okulda öncelikle kendi branşınızdan baş öğretmen. Yoksa uzman öğretmen, o da yoksa normal kendi branşınızdan olan bir öğretmen. Eğer branşınızdan başka şey öğretmen yoksa başka bir alandan size <coughs> uygulama öğretmeni görevlendirilecek. Dolayısıyla böyle bir atama meselesi gündeme gelecek. Birinci kısmı bu şekilde özetleyeyim. Daha sonraki kısımları da bir sonraki videoda sizlerle paylaşmış olayım. Yani mümkün olduğunca net ve açık bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yeni süreç nasıl olacak? Yani önce özetlersek KPSS sınavına gireceksiniz. Yani ne olacak? Genel yetenek, genel kültür, eğitim bilimleri, öğretmenlik alan bilgisi testi. Yani genel yetenek, genel kültürde 5 ders, eğitim bilimlerinde 8 ders, alan bilgisinde de kaç tane dersiniz varsa o kadar dersten oluşan bir kapsam geçerli şey, kapsamı o derslerden oluşan sınavlara tabi tutuluyorsunuz biliyorsunuz. Burada daha sonrasında bakanlık sayı açıklayacak. Diyecek ki atıyorum ben işte PDR alanından 3000 kişi alacağım.
Puan üstünlüğüne göre ilk 3000 kişiyi akademiye alacak. Akademide eğitim fakültesi mezunları muhtemelen burada açık bir bilgi vermemiş ama 3 dönem, eğitim fakültesi mezunu olmayanlar 4 dönem. Yani 3 dönemle 4 dönem arasında bir eğitim size planlanacak, bu verilecek. Ve bu eğitim teorik ve uygulamalı. Teorik kısım çeşitli dersler ve 2 tane yazılı sınavdan oluşacak. Bu teorik derslerin hiçbirinde başarısız olmamanız lazım. 60'ın üzerinde almanız lazım. 60'ın üzerinde alamazsanız başarısız sayılacaksınız. Akademiyle ilişkiniz kesilecek. Uygulamalı eğitimde de birinci, ikinci ve üçüncü değerlendirme formları var. Bunlar uygulamadan sorumlu eğitim personeli, akademideki gittiğiniz okulun müdürü ve size rehberlik eden uzman ya da baş öğretmen tarafından doldurulacak. Bunun da en az 70 olması gerekiyor. İki kısmın, yani teorik ve uygulamalı kısmın, teorik kısmın %40'ı, uygulamalı kısmın %60'ı alınarak bir atamaya esas teşkil eden puanınız oluşacak. Buna göre tercihlerinizi yapacaksınız. Evet. Şimdilik bu kadar diyeyim. Umarım aydınlatıcı olmuştur. Daha sonrasında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eğitimin gücüne inanın. Umudunuzu hiçbir zaman kaybetmeyin.